Evet, şimdi bir kuru sıkıyla bir çalışmamız olacak. Çok iyi izleyin. Dur. Sessizlik lütfen. Muhteşem. Emir'le beraber bıraktı. Mustafa Bey böyle. Eğer o kolda bir kolluk olmasaydı muhtemelen eti koparmıştı. İnanılmaz bir basınçları var. Tamam, alabilirsin. Mustafa Bey'e, kötü adama ve Siyu'ya kocaman bir alkış. Sessiziz ya, hadi. Bu eğitimin adı bodyguard eğitimi. Bir daha arayalım. Şimdi kötü adam itecek ve düşecek Mustafa Bey. Evet, komut almadan saldırması lazım. Stop. Alkış.
Hala gidiyor ya.
Evet. Kapkaççılara ölüm. Süper. Hey, süper. Harika. Yalnız alkışlar o kadar az geliyor ki buraya.